Kuzenimin kınasına 5 gün kaldı. Hatta 4 gün diyebiliriz çünkü 4 akşam sonra şu an kınada olacağım. Ve ben elbisemi hala dikmedim. Özel günler elbise dikmeyi çok seviyorum ama bir önceki elbise beni çok uğraştırdı. O yüzden bu çok geçe kaldı ki erken başlamıştım ona. 4 gün kala bugün elbiseyi dikmeye başlıyorum. Böyle bir kumaş. Aslında simli bir kumaş. Birazcık daha akşam belli oluyor. Zaten kına gecesi dediğimizde akşam olmuyor mu? Peki bundan nasıl bir elbise dikeceğim? Hemen anlatıyorum. Bu birazcık abiye takım gibi olacak. Yarasa kol olacak. Kolu şu kısmında bir yırtmaç koymayı ve kolumu oradan çıkarmayı düşünüyorum. Ucuna koyarsam çünkü kolu kaldırdığımızda model komple toplanıyor. Ve altına da dar bir etek istiyorum. Elbiseyi birazcık da taşlarla süslemek istiyorum. Ama şu an taşlar elimde yok. Elbise bittikten sonra almam lazım. O zaman hemen başlayalım. Kumaşımı ikiye katlayıp tekrar katlıyorum. Sadece yakasını kesip önce bir bakacağım. Buradaki genişliği kısaltıp şu boylarda yapacağım. Ve bu zaten eteğimin böyle içine sıkıştırılacağı için güzel olacak ya. Üzerimdekini biraz şekillendirmek için yere seriyorum. Sonrasında eteği zaten dörde katlayarak dar bir etek olduğundan kolayca kesiyorum. Ayrıca da dikiyorum. Sonra işler biraz tersine dönüyor. Kına gününe kadar doğru dürüst dikemediğim bu elbiseyi bir de astar yapmaya karar veriyorum. Astar, yaka, kollar, kemeri ve aynı zamanda işlemesini hepsini o gün kına günü yapmış oluyoruz ve Mişerli işte karşınızda. Peki siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.